Sen iyi misin?
İyiyim de bana bir kahve lazımdı.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de bu izlediğiniz videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Evet, Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğiz. Kızılcık Şerbeti döner kavşak gibi bir şekilde hikayeler dönüp en başa geliyor. Fatih Doğa güzellemesi, zaten bunu daha önce de söylemiştim. Doğa bir türlü akıllanmıyor. Fatih'in ona yaşattıklarını biz unutmadık ama Doğa nasıl unuttu onu da bilmiyorum. Evet, dizide tuhaf aşk trafiği, hatta sapkın aşk trafiği devam ediyor. Ömer'in Kıvılcım'la olan işte bebek bekleyişi, onların arasındaki tuhaf ilişki, denenmiş denenmez diye üçüncü defa birlikte olmaları. Fatih'in Kıvılcım karşısındaki intikam planı bir şekilde ortaya çıkacak gibi. Çünkü Fatih muhtemelen intikam alacak. Doğa'nın Giray'la yaşadıklarını unutamıyor. Pembe zaten bildiğiniz üzere. Son zamanda bir Mustafa Meri güzellemesi var. Umarım beklediğimiz şey olmaz. Bir Mustafa Meri güzellemesi yapmazlar ki. Hani yaparlarsa da şaşırmam, o kadar sapkın aşk trafiği içinde çok da tuhaf olmaz. Nilay öğrenirse ne olur bilmiyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.